GTA San Andreas oynayacağız. Troll amaçlı oynayacağız. Bir video daha çektim. Olmadı. Oynamaya da başlayalım. Buraya. Kadın döveceğim. Gel lan buraya. Uç. Kafir seni. Sen kafir misin? Kafir misin? Kafir. Araya bak. Cıblak cıblak yazıyor. Yani diğer şey yapmıyorum da. Bunlar şey yanında durunca arkadaşlar arabaya atıyorsun. Aha böyle oynayacağım. Dursun iş zor. Hayat bizi geliyor. Ne sandın? Kuş bakışı oynuyorum. Kadınları dövemedim 2 saatte. Hadi. Dayak yiyin oğlum. Gelsene lan. Dur shift'e basayım. Shift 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 shift. Dur ben hallederim. Oh, birbirlerini tekmeliyorlar. Ben kaçayım. Kuş bakışı oynayacağım. Nasıl? GTA San Andreas. Bölümün adı da GTA San Andreas kuş bakışı olacak. Ama bundan sonra da troll videosu gelecek. Ama yarın. Günlük 2 video. Yine ne oldu abi ya? Hallettim arkadaşlar. Arkadaşlar hallettim. Şimdi devam edelim kuş bakışı oyunumuza. GTA San Andreas kuş bakışı. <laughs> Arabaya yok ki. Biraz çok V yapalım. V'miz neredesin? Uzaktan işte. En uzağı buymuş, tamam. Eski oyunlardan biri. Bir de kuş bakışı araba süreceğim. Çok heyecanlıyım. Olmadı bu. Dur, bunu yönetmem lazım ama göremiyorum ya. O sıkıntı oluyor araba sürürken. İşte GTA San Andreas'ın kuş bakışı olmama sebebi bu. Ama öyle bir şey mod olsa güzel olurmuş. GTA 3'te hatta öyle bir şey var. GTA 3. Hiç oynamadım. Ama indirmeyi düşünüyorum. Yani sizin like'larınıza bağlı. Like atın, abone olun yeter.
Şaka yaptım. Kuş bakışı olmaz. Troll yapalım biraz da. Kameradan nasıl izleniyormuş? Biz burada aylak aylak gezelim en iyisi. Hatta benim... O kaç kaç in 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 kaç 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 oğlum, kaçsan oğlum. Hah, geberdik. Param gitti, 345 lira nedir lan? 555 liram vardı ya. Durun. SC map. Şuraya gideceğim. Oraya gidersem ne olur? Allah aşkına ne olur? Bir araba alalım kendimize. Haklı mıyım? Haklıyım. Her zaman haklıyım ben. Her zaman, her zaman. Jipi mi çalsak? Jip. Jip. Gel lan buraya. Jip. Senin arabayı kullanacağım. Abla. Aa bak. Kuş bakışı özelliği varmış zaten bunun. Tamam abi, ben böyle yapacağım. Heh, eski özellik geri kalsın. Ha, zaten GTA'nın en sevilen şeyi. Zaten GTA şeyden sonra mı ne oldu ya? Türkiye'de zaten fazla tanınmıyordu GTA. Yani tanınıyor tam ve belki şeyler için ama nasıl diyeyim? Böyle yetişkin insanlar için tanınıyor böyle. Mesela 10 kişiden 3'ü tanıyordur. Şimdi 10 kişiden 10'u da tanıyordur. Ya 9'u. Hayır, 10'da 10 kişiden 9'u. Zaten GTA 3'ten sonra meşhur oldu GTA. Böyle kuş bakışı falan. Zaten NFS oyunların atası, ilk LFS oyunu. NFS işte. LFS mi ne işte. O oyun. Bu oyun. GTA. GTA 3. Oo. Evet, bir de arkadaşlar yorumların altına yazarsanız zaten bu oyunu seri yaparım ama size bağlı, yani size bağlı, ben bir şey diyemem. Hakkım var mıdır? Vardır. Şaka yaptım. Oh. Buraya girince ne oluyor la? Merak ettiğimden ben buraya gireyim. Sanki bu GTA 5'teki vardı ya böyle burada bir evim vardı. Oraya çok benziyor. Bak şuradaki ev vardı. He, bak dur dur, tam şurası. Tam burada bir evin var. O geldi aklıma. GTA 5 geldi. Efsane oyun be. Haklı mıyım? Haklıyım her zaman. Ben her zaman haklıyımdır. Ben burayı sınır dışı olduğunu zannediyordum. Hayır, başka bir bölgeye aitmiş. Bunu öğrendik. Şu minibüsü çalacağım. Minibüsçülük yapacağım.
Dolmuşçuyum ben. Dolmuş sürerim. Ay aşağı can attı. Ay ay lan. Çek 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 dünyanın kahrını. Ben GTA San Andreas'ı bir kariyerim vardı zaten. Ama niye de çok az oynadım. Ondan oynayıp oynamak istedim. Ve size tanıtmak istedim. Zaten çoğumuz biliyor ya. Ama bilmeyenler vardır dedim. Varsa izlersin görürsün GTA San Andreas'ı nasıl. Kariyer kötü yani şey, grafikler kötü olabilir ama yani GTA San Andreas'ın bir şey var içinde yani. Dolmuşçu oldum. Köy dolmuşçusu. Ben bu köyü dolmuşçusuyumdur. Şimdi de köy garajına giderim. Köy garajına gideceğim ama ben böyle bu kadar kötü bir şoför olduğum için. Hı? Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş arkadaşlar. Söyleyeyim. Hı? Şuradan yol dönem yolcuları topluyorum hele. Daha da yolcu mu olur ya? Tabii Halilova köyüne gidiyoruz. Halil'le, Halil'le, Malil'le, Halil'le, Calil'le. Halil'le. Oradan sonra Sinanlı'yı toplayacağım. Ondan sonra Kovanlı'yı toplayacağım. Oradan sonra da memleketime gideceğim. Yani şehre gideceğim. Yolcu yok mu? Dur. Ormanın içinden geçeceğiz. Gece saat 22 saat 10. 10'da geçiyoruz. Saat birazdan 11 olacak. Bu gece gece dolmuşu. Geceleyin köy dolmuşları doluyor. Ben çok çıktım yani. Alışmışım. Kurt murt çıkıyor. Yolumuzun önünde domuz momuz çıkıyor. Ha, köye geldik. Aha. Işık, ışık arabanın önünde inşallah yok. Ha, far bir şey olmaz ya. Far yaptırırız. Bu videoları topladık, tamam. Çık aşağıya in. Dur dur. Döndürek arabayı. Ön lamba da gitti diyeceğim. Gitmemiş. Ama kaporta gitmiş kötü. Kötü bir şekilde. Ve gidiyoruz hadi. Köyü topladık. Diğer köyü toplamaya gidiyoruz. Buradan gidelim. Diğer köy bu taraftaydı değil mi? Evet. Evet dostum. Lanet olsun adamım. Bu ne lan? Bu ne? Ya, ya. Aa, bırak oyunu da çok güzel be. Gece olduğu için arkadaşlar kamerada böyle çok şeyli görülebilir. Yani kapatmayın. Birazdan gündüz olur. Saat zaten kaç, ben de doğru düzgün göremiyorum yolumun üstünü. O kadar kötü yani. Ama kapatmayın sakın. Tamam mı?
Yolcu toplayaya geldik. Nerelere geldik? Buralarda yolcu olur mu ya? Of. Ben yoldan çıktım. Ne bileyim, yol görünmüyor ki doğru düzgün. Gördüğümüzle idare ediyoruz. Yeşil sanki hava ama size karanlık gelebilir. Bunu söyleyeyim. Ay, uy, uy. Hadi tren yolundan gidelim. Tren var mıdır? Tren yolundan giderim. Giderim de giderim. Çarşıda bırakacağız ya. Ondan buradan. Aha, bizim köyün oraya geldik. Hatta buradan girelim mi lan? Buradaki köyleri de toplayak da şehre gidelim. Şu arabayı toplayak sonra. Girilir ya. Oh, girsen oğlum. Dur. Benim sesi çabalaya dursun işte. Ha, anladım arkadaşlar. Orada yol yokmuş. Oha. <laughs> Oy. Korktum lan. Trenmiş. <laughs> Kaç dakika oldu? 10 dakika. 2, 1, 4 dakika sonra kapatırım. Ha. Ne yapalım? Bunlar çıkıyor arabamızdan. Gidelim sanayide yaptırak bir sanayimiz yok mu la bizim burada? Böyle bir gidelim bakalım hele. Sanayi bir şey yok mu la burada? Aha. Öcü aldık. Abi burada elektrik ya da sanayide çalışan yok mudur? Ho. Çalışan yoktur. Tamam o zaman. Dolmuşumuz harika. Dolmuştur çünkü o kendisi. Volkswagen Passat bu da bir dolmuş. Götünde dumanlar akar. Biniyor mu abla? Biniyor mu? Biniyorsunuz mu? Kapı açık, gidiyorum hadi. Hava alsınlar yol, içerideki yolcular. Tabi bu hayal bir yolcu. Söyleyeyim. Biniyorsunuz mu la? Dolmuş çalışıyor gidiyor. Ha, dolmuş gidiyor. Köye doğru gidiyor. Eski hurdasıyla. Ben niye burada sabahtan beri dolanıyorum? Göremiyorum ki. Şehre geldik. Şehir ne ya? İyice değil, ağzımıza gitti. Heh. Şehre geldik. Biraz şiveyle konuşalım. Türkçemize konuşalım. Gerçek Türkçe. Geldik. İnşallah tren çıkmaz. Amin. Heh. Böyle duralım. Buradan gidelim. Ha, bak buradan gidelim. Bu bir halt olmaz. Da iki tren bir geliyormuş. <laughs> Çok komik olurdu be. Gitsen oğlum.
Çabalaya dursun zor ama çalışmış. Aha. Tüyleri bırakmaya gidiyoruz. Gece 3 ve yani bütün gün çalışıyorum arkadaşlar, yani bunu da bilin. Dolmuş kurdu oluyor artık. Ben dolmuş 3. doğu değiştirişim dolmuş değiştirdim. 2 aydır seferdeyim. İyi para kazanıyorum ama yani. Bu gerçek. Bir gerçek var, iyi para var. Bir gerçek var, iyi para var. İyi. Aha. Aha, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Tren çarptı. Aha, sıçtık, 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 sıçtık. Tren ne çarptı la bize? Kaç dakika olmuş arkadaşlar? Bitiriyorum videoyu burada. Çıkartayım. Bitiriyorum burada arkadaşlar. Öbür bölümü isterseniz yaparım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler.